Poyraz, Elif, çocuklar hazırlanın.
Ne oldu?
Altınova'daki evimize gidiyoruz.
Ne?
Çok şükür vallahi gidelim ya.
Ne?
Ben
Şimdi
Evet ya.
sıkıldım ya.
herkes valizini hazırlasın. Ben sizi aşağıda bekliyorum. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Vallahi var ya.
Haydi bakalım herkes odasına.
Benim benim bugün aldığım en güzel haber bu haber.
Haydi bakalım bir hafta orada kalıyoruz Elif, tamam mı?
Bir hafta mı?
Yes.
Evet, havuza gideceğiz, denize gideceğiz, tamam mı?
Yes.
Yine yine moralim bozuldu.
Haydi bakalım koşun çocuklar.
Hadi gel valizimizi hazırlayalım. Acaba ne alsak kendimize? Sen arabalarını da alacaksın değil mi? Ben de kendi malzemelerimi, oyuncaklarımı alacağım. Hadi gel. Ne?
Evet Poyraz, Elif hazırlanıyor musunuz çocuklar?
Poyraz vallahi ben bunu giyeceğim. Anne, anne, araba.
Aa, baby odayı da mı alacaksın?
Evet.
Elif sen onları mı alıyorsun?
Evet, ben bunları alacağım.
Tamam anneciğim, valizini de hazırla. Ben de Poyraz'a kıyafet alacağım buradan, tamam mı?
Hemen de ders kitaplarımı alayım.
Tamam haydi bakalım herkes alsın bakalım eşyasını, gidiyoruz. Poyraz baby odasını aldı gidiyor. Poyraz'a ben küçük bir tane valiz hazırlıyorum. Evet sen ne hazırlıyorsun bakalım şimdi?
Vallahi vallahi ben de, ben de bunları giyeceğim vallahi.
Sen ne alacaksın buradan? Onları mı? Eşofmanlarını mı alacaksın?
Evet, ben onları giyeceğim.
Haydi bakalım o zaman. Elif de valizini hazırlasın da bir an önce çıkalım hadi bakalım.
Önce kim giy giyerse o kazanır.
Haydi bakalım o zaman. Önce kim giyinecek? Aa, baby odayı yere fırlattı.
Hadi hadi gidelim, hadi hadi.
Geldiniz mi?
Bak.
Hazır mıyız?
Valizimizi hazırladık vallahi.
Oo, valizler de hazır. Ben de çantamı hazırladım.
Ah. Ulan Poyraz.
Gidebilir miyiz? Her şeyimizi aldık.
Hadi gidelim, her şey tamam.
Hadi bakalım o zaman.
Dur ben lambaları dur, kapatalım mı?
Evet tabii tabii ışıkların hepsini söndürelim ve çıkalım.
Tamam.
Haydi bakalım.
Hadi gidiyoruz. Eksiğimiz yok.
Yok, eksimiz yok.
Hadi gidelim.
Haydi bakalım yola çıkabiliriz arkadaşlar.
Poyraz'ın arabasını yapalım.
Altınova'daki evimize gidiyoruz.
Poyraz'ın arabasını içeri mi alalım?
Evet Poyraz'ın arabasını da alıyoruz, götürüyoruz.
İyi hadi.
Haydi bakalım. Ya da
Kalem kutumu alayım. Ee, fotoğraf makinemi alayım. Tarağımı almam lazım. Saçımı neyle tarayacağım? Zaten saçımı orada tarayacağım. Ee, yedek gözlüğümü de alayım. Ne olursa olsun. Ee, bir de şu boyaları da alayım. Bir de şu e, şey, A şeyinde. Tamamdır. Parfümü de almayı unutmayayım. Parfümü mutlaka almam lazım. Annemler aşağıda beni bekliyor. Hemen gitmem lazım. Anne, baba hazırım, hadi gidebiliriz. Niye böyle sessiz ya? Aa, ışıkları da kapatmışlar. Anne, baba. Işıklar neden kapalı? Anne, baba neredesiniz? Burada da değiller. Acaba mut mutfaktalar mı? Hemen gideyim. Hı? Burada da değiller. Ne yapacağım ben şimdi? Galiba dışarıda beni bekliyorlar. Hı? Hemen bakayım. Neredeler bunlar? Hı? Arabamız yok. Ne yapacağım ben şimdi? Beni bırakıp gitmişler. <laughs> Benim bir yolunu bulmam lazım Altınova'ya gitmem için. Ha? Telefonum neredeydi? Bir taksi çağırayım.
Ne, telefonum nerede? Ya anne baba beni nasıl unutursunuz evin içinde ya? Ne yapacağım ben şimdi? Telefonumu da alıp gitmişler, ne yapacağım? Burası sen de mi beni düşünmedin ya?
Haydi bakalım yola çıktık. Altınova'daki evimize gidiyoruz. Her şeyi aldık.
Ya Poyraz'ın arabasını bile aldım ya.
Evet ya, Poyraz'ın arabasını bile aldık.
Vallahi.
Annem ne kadar da mutlusun ya.
Bir de arabasının içine binmiş bak bak.
Evet, arabasının içine binmiş. Bakar mısınız arkadaşlar Poyraz'a?
Hı.
Ya bir şey diyeceğim sana ya. Sanki bir şey unuttuk ama düşünüyorum düşünüyorum. Ya bir türlü aklıma gelmiyor. Sana da öyle geliyor mu?
Neyi unuttuk? Her şeyi aldık ya.
Ne bileyim sanki bir şey eksik ama. Çantaları, valizi, her şeyi aldık mı? He, şey düşündüm. Tamam tamam aklıma geldi şimdi.
Neyi?
Poyraz'ın ilaçlarını acaba aldık mı diye düşünmüştüm de.
Aldın mı?
Tamam tamam onu da aldım ya. Her şey tamam. Değil mi Poyraz Ali? Haydi bakalım. Altınova'daki evimize gidiyoruz. Bir hafta orada kalacağız. Denize gideceğiz. Otele gideceğiz.
Oo.
Aquamarine havuza gideceğiz değil mi?
Evet.
Evet aşkım. Çok eğleneceğiz.
Havuza da gideceğiz Poyraz.
Havuza da gideceğiz aşkım. Çok eğleneceğiz.
Havuza gideceğiz.
Ne? Ben senin ağzını yerim aşkım ya.
Sen de gelecek mi?
Poyraz da tabii ki de ya. Ay, çok eğleneceğiz orada.
Poyraz hiç, Poyraz hiç yok der mi ya?
Haydi bakalım yolumuza devam edelim.
Hmm. Anne baba. Ha? Saat kaç olmuş ya? Hala beni fark edip de gelmemişler. Ay karnım da çok acıktı, bari dolaptan bir şeyler yiyeyim. O zaman bir tane çikolata alayım, bir tane de sütlü şey süt alayım. Acaba benim yokluğumu fark ettiler mi? Ne yapacağımı buldum. Yan komşudan yardım isteyeceğim.
Yolumuz kaldı daha.
Vallahi az bir şey kaldı.
Ay bir şey söyleyeceğim ya. İlk defa böyle sakin, huzurlu bir yolculuk yaptık.
Vallahi hiç sorma, yemin ederim var ya, ben ilk kez böyle bir sessiz sakin, oh vallahi kafam da rahat.
Farkında mısın? Değil mi? Gerçekten ya ne kadar huzurlu, sakin geldik.
Ya o değil de sanki ben bir şey unuttum ama.
Aa, ne unuttun? Sen de mi bir eksiklik hissediyorsun ya?
Vallahi bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum ama bir gariplik var ama ben çözemedim vallahi.
Allah Allah. Bir düşün bakalım.
Poyraz.
Annem. <laughs> Ne oldu?
Heh, buldum buldum buldum. Kulaklığım cebimde ya.
Ha, kulaklığı mı unutmuşsun?
Vallahi kulaklığımı ben de unutmuşum ama almışım.
Poyraz müzik açmış. Annem benim ya.
Vallahi arabanın içinde araba gidiyor.
Haydi bakalım.
Müzik açıyor. Ne güzel vallahi.
Evet, iki dakika evimizdeyiz.
Hadi bakalım.
Evet, sonunda geldik.
Ben şükür geldik ya.
Hadi bakalım Poyraz'ı da alalım. Çocukları da alıp.
Hadi çocuklar.
Haydi çocuklar. Geldik.
Elif nerede?
Elif?
Seni Allah kahretsin.
Ablan nerede? Poyraz ablan nerede?
Gıgı. Gıgı.
Ne diyorsun oğlum?
Oğlum Elif nerede?
İnanmıyorum.
Elif'i evde mi unuttuk?
Elif'i almayı unuttuk. En son yukarıdaydı. Ben sana var ya inanamıyorum.
Ya.
Buraya gel.
Ben sana ben dedim ki bak.
Buraya gel. Gel buraya gel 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 gel.
Bana bak. Ben diyorum ki araba niye bu kadar sakin?
Elif'i biz nasıl evde unuttuk? Tek başına kaldı.
Nasıl yapacağım? Dur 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 ben hemen sizi çıkartayım ben gideyim.
Şimdi var ya.
Dur dur dur.
Şimdi ödü kopmuştur Elif'in.
Gel gel.
Çabuk bizi eve çıkar. Elif'i almaya git.
Dur önce sizi bırakayım önce dur dur.
Çabuk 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 haydi bakalım.
Gel, gel oğlum gel senin gel.
Eyvah eyvah biz arabayı bile aldık da Elif'i unuttuk var ya, olacak iş değil.
Eyvah ya.
Artık bak bizi eve getirdin, çabuk git artık şu kızı al.
Ben gidiyorum tamam mı?
Zil çalıyor.
Siz
Biri geldi.
gel gel gel.
Koş koş koş. Aç bakayım kapıyı. Kim geldi? <gasps> Elif.
Kızım.
Elif, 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 Elif hatırladınız mı böyle bir kızınız olduğunu?
Eyvah.
Kızınız olduğunu hatırladınız mı?
Elif tamam sakin ol tamam.
Vallahi Elif.
Konuşmayın benimle. Ya beni evde unuttunuz ya.
Tamam.
Anne sen beni hatırladın mı?
Tamam.
Baba sen peki evde olduğumu hatırladın mı
Tamam.
Tamam sakin.
benim?
Ama.
Ya peki ya Poyraz?
Tamam sakin ol. Poyraz mı? Çocuğa da mı bağıracaksın? Poyraz'a da mı kızacaksın sen?
Nerede o Poyraz?
Poyraz daha yeni girdi eve. Elif, Elif gerçekten anneciğim ya.
Telefon telefon.
Onun bir suçu yok Elif, onun bir suçu yok anneciğim. Hepsi baban yüzünden Elif.
Vallahi Elif annen yüzünden kızım.
Kim hatırlaması ki?
Konuşmayın benimle.
Kız haklı. Gerçekten haklı. Hepsi senin hatan.
Aşkım özür dilerim. Vallahi özür dilerim aşkım.
Hepsi senin hatan.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Çabuk kızın gönlünü al. Elif'i evde unutup evden çıktın.
Özür dilerim. Ama ben hemen geliyordum seni almaya. Hemen geliyordum ben.
Olacak iş değil yani gerçekten.
Ben hemen geliyordum.
Baban tam şimdi evden çıkıp seni almaya geliyordu biliyor musun?
Ben üst katta hazırlanıyorum.
Ben hatta
Siz vur kafayı çık dışarı.
ben
Bir dakika, bir dakika dur. Elif neyle geldi buraya?
sen nereye geldin?
Komşuyla geldim. Neyle geleceğim?
Yemin et.
Hii, komşuyla gelmiş. Komşudan yardım mı istedin?
Evet.
Bari yukarı çıksaydı bir teşekkür etseydik Elif ya.
E kızım telefonu vardı. Sen niye bizi aramadın?
Ey, o telefonu ben çantaya koymuştum.
Al. Senin telefonu kim aldı?
Ya Elif.
Hadi şunu hesap söyle.
İkiniz de suçlusunuz. Çıkın.
Elif çok sinirlendi gerçekten ya. Tamam sen sakinleş, tamam tamam.
Çık. Çık.
Eyvah beni odasından kovdu. Eyvah ne yapacağız şimdi? Çok sinirlendi ya.
Hep senin yüzünden. Kızım telefonu niye arıyorsun?
Bir sakinleşmesini bekleyelim biz, tamam mı? Elif'in haklı yani.
Vallahi siz sen suçlusun.
Haklı, ne dese haklı kız. Ne yapalım biliyor musun? Elif'e güzel bir sofra kuralım, gönlünü alalım.
Hadi bir menemen yapalım.
Eh, bir menemen yapalım tamam mı? Şöyle bak zaten gelirken malzeme de almıştık.
Ben yapacağım.
Hadi sen yap bakalım, Elif'in gönlünü alalım tamam mı?
İyi hemen sen yap, ben yapayım.
Güzel bir sofra kuralım.
Hemen kaç arada hemen tamam.
<laughs> Ben de gideyim yanlarına, galiba kavga ediyorlar. Elif. Elif kızgınlığın geçti mi Elifciğim? Geçti mi sinirin anneciğim? Gel bak sana bir sürprizimiz var. Sana çok güzel bir masa hazırladık anneciğim. Hadi gel bakalım, bu masa senin için tamam mı? Biraz acele oldu ama sana özel oldu tamam mı?
Vallahi vallahi menemeni ben yaptım.
Beğendin mi?
Kendi ellerimle yaptım.
Beğendim.
Ama yüzü
O zaman
Şimdilik kabul ediyorum.
yüzü niye gülmüyor?
küslük bitti mi?
Gitti.
Küslük bitti mi? Bir daha Elif'i evde unutmuyoruz değil mi babası? Nereye gidersek gidelim Elif'i bir daha kesinlikle unutmuyoruz.
Ha? Ben ne yapacağım biliyor musun?
Arabayı alacağınızı Beni alsaydınız.
Kemer, şu kemerime ip bağlayacağım.
Doğru söylüyor. <laughs>
Elif'in kemerine bağlayacağım. Nereye gidersen Elif benimle gelecek.
Ya Elif, Elifciğim baş köşeye anneciğim. Sen baş köşeye. Hadi bakalım baş köşe dedim. Baban geçti.
Ama ben ama ben fazla yemek yedireceğim.
Tamam tamam Poyraz'ı yedir. Aa!
Hey sakın.
Saçını baksana.
Hayır hayır hayır.
Tamam tamam sakin aşkım, tamam tamam.
Hayır hayır tamam tamam sakin sakin sakin. Kavga yok.
Tamam hadi ablası otur bakalım şimdi. Elif'e bir tabak da yapalım şimdi hemen.
Sakin.
Olay çözüldü değil mi?
Aynen öyle.
Barıştık anneciğim, hadi bakalım.
Ama o yere ben oturacaktım.
Olsun aşkım, hadi bakalım.
Ama Poyraz'a yemek yedireceğim mi?
<laughs> Yok babası ya, babası
Vereceğim.
Gel.
yedirecek. Poyraz sadece babasından yiyor. Haydi bakalım aşkım, afiyet olsun.